Ve geldik köklü sayılarda bölme işlemine. Hem eşleniğe bakacağız hem de köklü sayılarda bölme yapacağız. Dördüncü modüldeyiz. Kök dereceleri eşit sayılar bölünürken kök içindeki ifadeler bölünür demiş. Şimdi kökün içerisindeki sayılara değil de öncelikli olarak kökün derecelerine bakman lazım. Kökün dereceleri birbirlerine eşitse ancak aynı dereceden bir kök açıp bu ifadeleri, köklerin içindeki sayıları bölebiliyormuşsun. Kök dereceleri eşit değilse önce kök dereceleri eşitlenir, daha sonra bölme işlemi yapılır. Aynı köklü sayılarda çarpma yaptığımız gibi. Köklerin dereceleri eşit değilse biliyorsunuz sadeleştirme ya da genişletme yöntemiyle köklerin derecelerini birbirine eşitleyebiliyoruz. Örneğimizde kök kırk çarpı kök on sekiz bölü kök seksen ifadesi var. Bunları çarpıp bölelim. Şimdi kök kırk ile kök on sekizi çarpalım. on sekiz ile kırkı çarptığımda arkadaşlar yedi yüz yirmi yapacak. Kök yedi yüz yirmi bölü kök seksen. Şimdi bakıyorum köklerin dereceleri aynı olduğu için aynı kökten bir tane daha açıyorum. Az önce konuştuğumuz gibi bunu da içerisine bırakıyorum. yedi yüz yirmiyi seksene böldüğümde karşılığı dokuz, kök dokuzu da dışarıya üç diye çıkar. Örneğimizde kök içerisinde sıfır virgül kırk sekiz eksi kök içerisinde sıfır virgül yirmi yedi bölü kök içerisinde bir virgül kırk yedi var. Bu işlemin sonucunu gerçekleştirelim diyor. Önce bunları dışarı bir çıkartmam lazım. Dışarı çıkartmadan önce şunları bir düzenleyeyim arkadaşlar burada. Mesela sıfır virgül kırk sekiz, kırk sekiz bölü yüz. Şimdi bak lütfen dikkat et. yüzü dışarıya on diye attım. kırk sekiz sayısı on altı ile üçün çarpımı olduğu için on altının dördü dışarıya, dolayısıyla burası dört kök üç bölü on oldu. Şimdi gelelim sıfır virgül yirmi yediye. Bu da yirmi yedi bölü yüz. yüzün dışarıya on diye attım. yirmi yedi dokuz çarpı üç, dokuzu dışarıya üç diye atarsam burası da üç kök üç bölü on. yüz kırk yedi bölü yüz paydadaki kök içerisinde bir virgül kırk yedi ifadesi. yüzü dışarıya on diye attım. Şimdi diğerlerin hepsi üç olduğu için bu da üç olur mu düşüncesindeyim. Acaba diyorum üç ile neyi çarpsam yüz kırk yedi yapar. O da kırk dokuz. kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkarsa burası da yedi kök üç bölü on olacak. Şimdi gidelim yerlerine yazalım. dört kök üç bölü on eksi üç kök üç bölü on bölü yedi kök üç bölü on. dört kök üç bölü ondan üç kök üç bölü on çıkartırsak bir tane kök üç bölü on kalacak. Burada yedi kök üç bölü on. Rasyonel sayılarda yaptığımız için aynısını yapalım. Yukarıdaki olduğu gibi kalsın. Aşağıdaki ise ters çevirip çarpılsın. on bölü yedi kök üç. Kök üçlere hoşça kal dedim. Onlar gitti, yukarıda bir kaldı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da bir bölü yedi olacaktır. Örneğimizde Kök on artı kök on beş bölü kök iki artı kök üç ifadesi verilmiş. Bu işlemin sonucu kaçtır deniyor. Şimdi her bölme işleminde bölme yapmak durumunda hissetmeyin kendinizi. Kök on ve kök on beşi kök beş parantezine alabilirim. Mesela burasını kök iki çarpı kök beş olarak, burasını da kök üç çarpı kök beş olarak yazarsam gördüğünüz gibi kök beşler ortak. Kök beş parantezine aldığımda kök on ifadesinden kök iki, kök on beş ifadesinden de ne gelecek? Kök üç. Görüldüğü gibi aşağıda kök iki artı kök üçüm var. O halde bunlar kendi aralarında çarpım durumunda olduğu için kök beşte sadeleşince burada da sadece kök beşim kalacak. Örneğimizde iki çarpı kök içerisinde yirmi bir bölü iki eksi altı çarpı kök içerisinde yedi bölü altı var. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Bu ikiyi içeriye atarsam arkadaşlar, burası dört yapacak iki içeri girdiğinde. Burası da yirmi bir bölü iki olmaya devam edecek. Buradaki altıyı içeriye atarsam kökün içerisinde otuz altı, burası da yedi bölü altı olacak. Şimdi bak dört ile ikiyi sadeleştirdim. Şurada bir iki kaldı. Dolayısıyla buranın karşılığı iki çarpı yirmi birden kök kırk iki. altı ile otuz altıyı sadeleştirdim. Burada bir altı kaldı. altı ile yediyi çarptığımda yine kök kırk iki. Kök kırk ikiden kök kırk iki çıktığında karşılığı sıfır olacaktır. Şimdi bölme işlemine daha derinlemesine bakabilmek için eşlenik kavramının çok iyi anlaşılması lazım. Diyor ki paydası köklü sayılardan oluşan kesirlerin paydasını rasyonel yapmak için, bak tek derdimiz bu. Paydada köklü ifade varsa bu paydadaki köklü ifadeyi ortadan kaldırıp rasyonel ifade haline getirmemiz lazım. Bunu yapmak için pay ile payda paydanın eşleniğiyle çarpılıyor. Yani eşlenik köklü ifadeyi kökten kurtaran sayıdır. Bence en önemli meselelerden bir tanesi budur. Köklü ifadeyi kökten kurtaracağız. Şimdi sorsam mesela kök a'yı neyle çarparsam kökten kurtarırım? Kök a ile. Kök x artı kök y'yi kök x eksi kök y ile çarparsan ancak bu durumda kurtarmış olursun. Kök x artı y'yi kök x eksi y ile çarparsan. Bakın çarpımları da yazdım buraya. Kök a ile kök a'yı çarptığında bak köklü möklü kalmadı. Kök x artı kök y ile kök x eksi kök y'yi çarptığında x eksi y oluyor. Kök x artı y ile kök x eksi y'yi çarptığında kök kayboluyor. Burada sadece x kalıyor ama y'nin kökü olmadığı için y kare geliyor. Ve bu da önemli meselelerden bir tanesi. Genelde bu biraz kenarda köşede kalır ama sorusu çıktığında adamı öttürür. A k'ncı dereceden a üzeri n ifadesinin eşleniği, bak dereceler aynı. Sadece ne yapmışız biliyor musun? Kökün derecesinden üstü çıkartıp k eksi n olarak yazmışız. Bunları çarptığında buradan da karşılığı a gelecektir diyoruz. Şimdi altı kez uygulayacağız. Artık bu altı kez uyguladıktan sonra bir şeylerin oturmuş olması lazım. Ne olur bu örneklere dikkatli seyredelim. Şimdi payda da kök iki var.
Kök ikinin eşleniği kök ikidir. Nereden hatırlıyoruz? Bir önceki slaytta kök a'nın eşleniğin kök a olduğunu söylemiştik. Hem payı hem paydayı bununla çarpıyorum. Yukarısı sekiz kök iki olurken kök iki ile kök ikiyi çarptığımda burası iki oluyor. Tam sayıları sadeleştirdiğimde buradan da karşılığı dört kök iki geliyor. Geldim on beş bölü kök beşe. Payda da kök beş var. Eşleniği kök beş. Çünkü kök beş ile çarparsam kök beşi kökten kaybolmuş olacak. Pay çarpıldığında on beş kök beş, payda çarpıldığında kök beş ile kök beşin çarpımından beş. Tam sayıları sadeleştirdim. on beş ile beşi buradan da karşılığı üç kök beş oldu. Gaza gelip beş kök üçle genişletmeyin. Ha olur mu? Olur ama bir daha sadeleştirmekle uğraşacaksınız. Buradaki köklü ifade kök üç olduğu için sadece kök üçle genişletmen yeterli. on iki kök üç yapar yukarısı. Aşağısı kök üç ile kök üçün çarpımından üç, çıkan sonuçta da beş çarparsam on beş olur. on iki ile on beş direkt sadeleşmezler. Hani birbirlerini yok edecek şekilde birinci ve ikinci örnekte olduğu gibi sadeleşmez. Fakat üç ile sadeleştirirsem yukarıda dört kök üç, aşağıda da beş kalacaktır. Küp kök ikinin eşleniğini bir konuşalım. Bu en son kenarda köşede kalan meseleyle alakalıydı. Dedim ki aynı dereceden bir kök aç. Kökün derecesi olan üçten üssün derecesini çıkart. Yani ikinin karesi olacak üçten biri çıkartırsan. O halde biz bunu küp kök dört ile çarpmış oluyoruz ikinin karesi olduğu için. Üst taraf küp kök dört. Alt taraf küp kök iki ile küp kök dördü çarptığınızda küp kök sekiz ki bu da biliyorsun şu küp kök dördümü yazıp öyle konuşayım. sekiz neyin kübüsün sen diye dışarı sorduğumuzda iki, <laughs> dışarı sorduğumuzda değil. Sorduğumuzda dışarıya iki diye çıkacak. Dolayısıyla buradan iki olacak. Kök x eksi kök y'nin eşleniği neydi? Kök x artı kök y. Dolayısıyla kök yedi eksi kök ikinin eşleniği kök yedi artı kök y olacak. on çarpı kök yedi artı kök iki. Ben onu genelde hiç dağıtmam. Bilginiz olsun, siz de dağıtmayın. Hani gaza gelip on kök yedi, on kök iki diye yazmayın. Size bir şey sağlamaz. Kök yedi eksi kök iki ile kök yedi artı kök ikinin çarpımının da şöyle yapılması gerektiğini söylüyorum. Bu korsan yol. Hani matematiksel bir karşılığı yok. Kök yedi ile kök yediyi çarpıyorum. yedi. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Eksi. Kök iki ile kök ikiyi çarpıyorum. Bu durumda da karşılığı iki. yedi eksi ikinin karşılığı biliyorsun beş. on ile beşi sadeleştirdiğimde yukarıda sadece kök yedi artı kök iki kalırken aşağıda hmm, bir, yukarıda da ne kalmış olacak? iki. Arzu edilirse şimdi artık iki ile dağıtma yapılabilir. Burası da kök beş artı bir ile genişleteceğiz. Bunun eşleniği bu. Üst taraf lütfen hemen dağıtmayın. sekiz çarpı kök beş artı bir. Eşlenikle çarpmayı öğrenmelisin. Ne olur dikkat. Kök beş ile kök beşi çarpıyorum. beş. Eksi ile artıyı çarpıyorum. Eksi bir ile biri çarpıyorum. bir. Yani burası dört. Yukarıdaki sekiz ile aşağıdaki dördü sadeleştirdiğimde aşağıda yine bir kalacak. Onu yazmayın bu sefer. iki çarpı kök beş artı bir gelecektir.
Örneğimizde verilen işlemin sonucu kaçtır denmiş. Payda da köklü ifadelerimiz var. Hemen eşleniklerimizi altına yazıyoruz. Kök üçün eşleniği kök üç. Kök üç artı birin eşleniği ise kök üç eksi bir. Şimdi kök üç ile genişlettiğimde burası altı kök üç bölü kök üç ile kök üç çarptığımda karşılığı üç gelecek. Artı iki ile kök üç eksi biri çarpıyorum. Aşağıdaki eşleniği çarparken kök üç ile kök üçün çarpımı üç, eksi ile artının çarpımı eksi bir ile birin çarpımı bir. altı ile üçü sadeleştirdiğimde buradan karşılığı iki kök üç. Burada iki var, burada iki var. Bunlar gitti. Buradan da karşılığı kök üç eksi bir geldi. iki kök üç ile kök üçü topladığımda üç kök üç, yanında da bir eksi bir kalacaktır. Örneğimizde kök beş bölü kök altı eksi bir, eksi bir bölü kök beş var. Eşleniğimiz burası için kök altı artı bir. Burası için de kök beş. Şimdi buyurun başlayalım. Kök beş ile kök altı artı biri çarpacağım. Bölü. Aşağıda da arkadaşlar kök altı ile kök altının çarpımı altı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. bir ile birin çarpımı bir. Eksi. Kök beş ile genişletiyorum. Burası da kök beş bölü beş yaptı. Şimdi şu kök beşi bir dağıtalım. Kök beş çarpı kök altıdan kök otuz artı kök beş bölü beş yapacak. Burası da eksi kök beş bölü beş. Paydalar aynı. O zaman yukarıdakileri toplayıp çıkartabiliyoruz. Şuradaki artı kök beş eksi kök beş de gidecek. Ve sorumuzun cevabı kök otuz bölü beş gelecektir. Örneğimizde bir bölü kök beş eksi bir eksi bir bölü kök beş artı bir var. Hemen eşlenikleriyle bunları çarpalım. Kök beş artı bir ile burasında kök beş eksi bir ile genişletelim. Üst taraf kök beş artı bir ile çarpıldığında kök beş artı bir olurken alt taraf kök beş çarpı kök beş beş. Eksi ile artının çarpımı eksi bir ile birin çarpımı da bir. Bak bunun matematiksel bir karşılığı yok arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu sadece işi kolaylaştırmak için söylediğimiz meselelerden. Kök beş eksi bir ile biri çarptığımda kök beş eksi bir. Buradan da yine beş eksi bir gelecek aynı yöntemle. Şimdi burası kök beş artı bir bölü dört oldu. Burası da kök beş eksi bir bölü dört oldu. Paydalar aynı olduğu için artık toplamı çıkartma işlemini yapabilirim. Kök beş artı bir. Dikkat et, bu eksiği hem kök beşe hem eksi bire dağıtacağız. Rasyonel sayılarda denklem çözerken falan kullandık bunu. Bölü dört. Şunları sadeleştirdim çünkü artı kök beş eksi kök beşi götürdü. bir artı birden iki. iki bölü dördün karşılığı da bir bölü iki olacaktır. Şimdi bölme sorularında bu tarz bölme sayılarının artması lütfen seni korkutmasın. Çünkü yapacağın iş aynı. Kök iki eksi bir ile kök üç eksi kök iki ile burasında iki eksi kök üç ile genişletiyorum. Kök iki eksi bir ile biri çarptığında üst taraf kök iki eksi bir olurken alt taraf kök iki ile kök ikinin çarpımından iki, eksi ile artının çarpımından eksi, bir ile birin çarpımından bir gelecek. Kök üç eksi kök iki ile biri çarptığımda yukarısı kök üç eksi kök iki, aşağısı kök üç ile kök üçün çarpımından üç, eksi ile artının çarpımından eksi, kök iki ile kök ikinin çarpımından iki. Biliyorsun ben konu anlatımında aynı şeyi kırk kere söylüyorum. Niye? Senin iyiliğin için, unutma kardeşim. iki eksi kök üç ile de biri çarpalım. iki eksi kök üç.
iki ile ikiyi çarptım dört. Şeyi hissettim orada ya, bunu çok tekrarladım şey diyeceksiniz. Yani hocam yapma gözünü seveyim hala aynı şeyi söylüyorsun anladık yani demeyin diye söylüyorum. Kök üç ile kök üç çarptım üç. Şimdi farkındaysan paydalarımızın hepsi bir zaten. iki eksi birden bir, üç eksi ikiden bir, dört eksi üçten bir. Dolayısıyla aslında burası kök iki eksi bir artı kök üç eksi kök iki artı iki eksi kök üç. Bu durumda artı kök iki ile eksi kök iki gidecek. Artı kök üç ile eksi kök üç de gidecek. bir eksi eksi bir ile ikinin toplamından da karşılığı bir gelecek. Şimdi bu örneği dikkatli dinlemeni istiyorum. Çünkü hani o kenarda köşede kalan mevzulardan bir tanesi. Karşınıza bunu çıkartırlarsa çok öğrenciyi ağlatırlar. Şimdi buradaki ifadede şunu ikinin karesi diye yazalım. Bunun eşleniği için ne demiştik? Aynı dereceden, aynı tabandan beşten ikiyi çıkartıyorum. Burası üç. Bu durumda aslında beşinci dereceden kök sekiz ile çarpıyorum bunu. beşinci dereceden kök sekiz ile genişlettiğimde yukarısı beşinci dereceden kök sekiz olurken aşağısı sekiz ile dördü çarpıyorum. Burası otuz iki beşinci dereceden. otuz iki neyin beşinci kuvveti diye sorsak. Yani otuz iki sen hayırdır inşallah filan desek beşinci kuvveti olan sayımız iki. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da beşinci dereceden kök sekiz bölü iki gelecektir. Konu anlatımının sonuna yaklaşmaya başladık. Anladık. Üniversite sınav soruları çıkmaya başladı. iki bin on Y G S'de diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayıdır demiş. Şimdi bakın köklü ifade var ve bunu ortadan kaldırabilme şansımız söz konusu değil. Dolayısıyla bu burada durmaya devam ettiği sürece iki de dışarı çıkamayacağından dolayı bu bir irrasyonel sayıdır. Dolayısıyla sonuç rasyonel olmaz. Aynı durum burası için geçerli. İçgüdülerin şey diyebilir. E, bunu kök iki ile genişletirsen belki düzelir. Olmaz. Kök iki ile genişlettim. Kök iki bölü iki oldu. Yani kökten yine ne yapamadın kardeşim? Kurtulamadın. Burasına yaparsam belki hocam olmaz mı? Bakalım kök iki eksi bir bunun eşleniği. Yukarısı kök iki çarpı kök iki eksi bir olurken aşağısı iki eksi birden bir gelecek. Dağıttığında iki eksi kök iki olacak ve kök iki hala varlığını koruyor. Fakat E seçeneğinde üst tarafı iki parantezine alır, alt tarafı da üç parantezine alırsanız bu durumda kök iki eksi birlere bay bay der ve sonucu iki bölü üç olarak rasyonel olarak bulmuş olursunuz. Doğru cevap E seçeneğidir. Köklü sayılarda işlem yapan Mert kök on artı kök altı sayısını eşleniği olan kök on eksi kök altı ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölmüştür. Buna göre Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar ne yapması gerekiyordu? Çarpması gerekiyordu. O zaman önce bulması gereken sayıyı bir bulalım. Kök on artı kök altı ile bunun eşleniği olan kök on eksi kök altıyı çarpalım. Nasıl çarpacağız? Alt alta yazmışım gibi düşün. Kök on ile kök onu çarptım. on eksi, eksi ile artı çarpımdan. Kök altı ile kök altıyı çarptım. altı. Buradan da dört geliyor. Bu bulması gereken. Peki ne yapmış bu arkadaş? Gitmiş bu arkadaş kök on artı kök altıyı bunun eşleniği olan kök on eksi kök, kök altıya bölmüş.
Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Eşlenikle çarparak düzelteceğiz ki alt taraftaki ifade rasyonele dönsün. Kök on artı kök altı ile kök on artı kök altıyı çarpmak demek, kök on artı kök altının bu da tekerleme gibi karesini almak demek. Aşağısı da on eksi altı. Az önce konuşmuştuk onu. Birincinin karesi on. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki kök altmış. altı ile kök altı ile kök onu çarptım. Kök altmış. iki katı iki kök altmış. Artı kök altının karesinden de altı gelecek. Bölü dört. on ile altıyı topladım on altı. Bu arada küçük bir hareket yapmak istiyorum şurada. altmış sayısı dört ile on beşin çarpımı. dört ile on beşin deyip dört ile beş yazmak. dört ile on beşin çarpımı. dört dışarıya iki diye çıkarsa başına da bir iki var. Dolayısıyla onları çarptığımda dört kök on beş olacak. Bölü dört. Şimdi biz on altı artı dört kök on beşi dörde bölerken aralarında toplama olduğu için önce on altıyı dörde böleceğiz. dört. Bir de dört kök on beşi dörde böleceğiz. Buradan da karşılığı kök on beş gelecek. Bulması gereken dört buldu. dört artı kök on beş ne kadar fazla? Kök on beş fazla. Doğru cevap B seçeneğidir. iki bin yirmi bir M S Ü'den geliyor son sorumuz. Toplama, çarpma, büyük olandan küçüğü çıkartma ve büyük olanı küçüğe bölme işlemlerinin her birinde kök üç ve kök beş sayıları birer kez yer, birer kez yer alarak ve yalnızca bu iki sayı kullanarak toplamda dört sayı elde ediliyor. Biz de bir elde edelim mi onları? Kök üç ile kök beşi toplayalım. Bu birinci sayımız. Kök üç ile kök beşi çarpalım. Bunlar çarpılabiliyorlar. Bunlar toplanamadı ama kök on beş. Büyükten küçüğü çıkartalım. Kök beş eksi kök üç. Bir de büyüğü küçüğe bölelim. Kök beş bölü kök üç. Buna da bir operasyon yapabilirim. Kök üç ile genişlettiğimde kök on beş bölü üç gelecektir. dört sayı elde ettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kök üç artı kök beş, kök on beş, kök beş eksi kök üç ve kök on beş bölü üç. Buna göre elde edilen bu dört sayının çarpımı sorulmuş. Hmm. Şimdi kök üç artı kök beşi kök beş artı kök üç diye yazayım. Anlayacaksınız neden olduğunu. Bir de altına kök beş eksi kök üç ifadesi. Bunun da yanına kök on beş, onun da yanına kök on beş bölü üçü ilave edelim. Şimdi şu ikisini çarptığımda bunlar eşlenikler. Onun için yan yana koydum onları. Bir de kök beşi başa almamdaki sebep daha kolay görün diye. Kök beş ile kök beşin çarpımı beş eksi kök üç ile kök üç çarpımı üç. Buradan iki geldi arkadaşlar. Kök on beş ile kök on beşi çarptığımda on beş gelecek. Dolayısıyla buradan karşılığı şöyle bir hale gelecek. iki çarpı on beş üçe bölümünde beş, iki çarpı beşten de karşılığı on gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir.